Mihail Şolohov, Don'da. Seslendiren Akın Altan. Kızıl Ordu'ya çağrılanlarla uğurlayıcılar köy meydanına doğru seyirtiyorlar. 7-10 yaşlarında el ele tutuşmuş iki çocuk koşuyor önümde. Anne ve babaları bana yetişiyor. Erkek güçlü kuvvetli bir delikanlı. Görünüşe göre traktör sürücüsü. Özenle yamanmış lacivert tulum, tertemiz yıkanmış bir gömlek giymiş. Kadın genç, esmer. Dudakları sımsıkı kapalı. Gözlerinden ağlamış olduğu belli oluyor. Yanımdan geçerken alçak, yalnız kocasının duyabileceği bir sesle konuşuyor. İşte gene saldırıyorlar bize. Birazcık doğru dürüst yaşatmıyorlar bizi. Sen de dikkatli ol. Sakın bırakma onları, Fedya. İri yarı Fedya bir yandan yürürken bir yandan da terleyen avuçlarını yağla lekelenmiş bir mendile kuruluyor. Göz yumucu, koruyucu bir tavırla ve kalın sesiyle "Bütün gece akıl öğrettin durdun," diyor. Gene de az geliyor. Yeter artık. Sen söylemesen de bilirim ben kendi işimi. İyisi mi sen eve dönünce sizin ekip başına söyle, yolda Gniloy Lok civarında gördüğümüz gibi tınazlar yağarlarsa derisini yüzeriz onun. Böylece söyle ona. Anlaşıldı mı? Kadın bir şey daha söylemeye çabalıyor ama kocası sıkıntıyla elini sallayıp gayet alçak vızıldayan kalın bir sesle konuşuyor. Yeter yahu, sakin ol Allah aşkına. Neredeyse alana geliyoruz. Senin dediklerinden daha iyisini söylerler orada. Köy meydanında, kürsünün yanında askere alınanların sık safları var. Çok büyük bir uğurlayıcı kalabalığı da çevrelerinde. Kürsüde uzun boylu, geniş göğüslü bir kazak olan Yakov Zemlyakov konuşuyor. Ben eski bir topçu, bir kızıl partizanım. Yurttaş savaşına baştan sona kadar katıldım. Bir oğul yetiştirdim. Şimdi o da benim gibi topçu Kızıl Ordu saflarında. Finlerle dövüştü, yaralandı. Şimdi de Alman faşistleriyle dövüşüyor. İyi bir top nişancısı olarak ben, faşistlerin alçaklığına dayanamadım ve askeri komiserliğe beni gönüllü olarak Kızıl Ordu saflarına oğlumla aynı birliğe almaları için dilekçe verdim. Faşist sürüsünü tıpkı 20 yıl önce Beyaz Ordu sürüsünü dağıttığımız gibi darmadağın edebilmek için. Savaşa partili olarak gitmek istiyorum. Parti örgütünden beni adaylığa kabul etmelerini dilerim. Zemlyakov'un yerine genç Kazak Roman Vipriaşkin çıkıyor. Finliler kardeşimi öldürdüler. Beni Kızıl Ordu saflarına gönüllü almanızı ve kardeşimin yerine geçerek onun öcünü amansızca alabilmem için Fin cephesine göndermenizi rica ederim. Yaşlı işçi Pravdenko şöyle diyor. Kızıl Ordu'da iki oğlum var. Biri hava kuvvetlerinde, diğeri de piyade. Onlara baba olarak öğüdüm şu. Karada da havada da düşmana aman vermeden tümüyle yok edene dek vurun.
Eğer oğullarıma destek gerekirse, ben ihtiyarda elime tüfeği alır ve eski günleri hatırlarım. Başak veren sık, yeşil, yüksek kışlık buğday bir duvar gibi, taze kamış gibi uzanıyor. Çavdarın yüksekliği adam boyundan fazla. Mavimsi, akışkan başaklar ağırlıktan eğiliyor, rüzgarın önünde sallanıyorlar. Bir atlı karşısına çıkan arabaya yol vermek için çavdarın içine sapıyor ve kayboluveriyor hemen. Ne at ne de binicinin beyaz gömleği görünüyor. Yalnızca kazak kepinin şeridi, yeşillik selinin üstünde, çiçeklenen deve dikeninin tepesi gibi kırmızı kırmızı beliriyor. Otomobili durduruyoruz. Yine yola çıkan binici çavdarları göstererek, "Ne dilber ekin oldu, ah şu Hitler!" diyor. "Boşuna saldırıyor, boşuna. 2 gündür evden ayrıyım. Bir sigara verin, öldüm tütünsüzlükten. Cepheden ne haber?" Son haberleri anlatıyoruz. Ak düşmüş bıyıklarını sıvazlayarak konuşuyor. Bizim gençlere baksana, ne yiğitçe dövüşüyorlar. Ya bizim gibi tecrübeli, başından 3 savaş geçmişleri cepheye çağırdıklarında ne olacak? Ta ebelerinin bağladığı göbeklerine kadar doğrayacağız onları. Diyorum ya, boşuna saldırıyorlar. Kazak attan inip yere çömeliyor ve dizgini elinden bırakmadan sırtını rüzgara dönüp bir sigara yakıyor. Sizin köyde ne var ne yok? Yaşlı kazaklar ne diyorlar savaş için? Diye soruyoruz. Tek bir düşünce var. Ot biçiminin üstesinden gelip ekini güzel güzel kaldırmak. Ama Kızıl Ordu'ya acele lazım olursak şimdi bile hazırız. Biz olmasak da kadınlar işlerin üstesinden gelir. Biliyorsunuz ya, traktörcüler, biçerler yetiştirdik zamanında kadınlardan. Kazak kurnazca göz kırpıp gülüyor. Sovyet egemenliği de uyumuyor. Zamanı yok uyuyacak. Burada, stepte yaşamak daha sakin elbette. Ama Kazaklar hiçbir zaman sakin yer aramamıştır ki. Bu savaşa da gönlümüzle gideceğiz. Bu Hitler'e karşı büyük bir öfke var halkta. Canını mı sıkıyor savaşsız yaşamak onun? Nereye saldırıyor? Bir süre sesini çıkarmadan yan gözle sakin sakin otlayan atına bakıyor. Sonra düşünceli düşünceli konuşuyor. Pazar günü savaşı duydum, alt üst oldum. Gece bir türlü uyku girmedi gözüme. Hep düşündüm. Geçen yıl haşereler sırtımızı yere getirmişti. Şimdi Hitler geliyor. Halk için hoşnutsuzluk hep. Gene düşündüm. Ne biçim bir Hitler bu? Nasıl zararlı bir yaratık ki durmadan önüne gelene çatıyor. Kimseye rahat vermiyor. Sonra Alman Savaşı geldi aklıma. Sonuna kadar bulunmuştum bu savaşta. Düşmanları nasıl doğradığımı hatırladım.
8 tanesini bu ellerle devirdim. Hepsini de hücumda. Kazak utanıyormuş gibi gülümsüyor, alçak sesle konuşuyor. Şimdi yüksek sesle söyleyebilirim bunu. Daha önce utanırdım hep. 2 Georgi, 3 de madalya aldım. Boşuna takmadılar ya onları bana. Öyle. Gece yatmış savaşı düşünüyordum ki aklıma geldi. Epeyce oluyor. Hitler de bulunmuş Alman savaşında diye okumuştum gazetede. Öyle bir canım sıkıldı ki doğruldum yatakta, sesli sesli söylenmeye başladım. Ne diye o 8 kişinin içinde elime düşmedi? Bir salladım mı ikiye katlanıverirdi. Karım uyku sersemi sordu. Kimin için üzülüyorsun böyle? Hitler için, dedim ona. 3 kere lanetli olsun. Hadi sen uyu, Nastasya. Senin aklının ereceği iş değil bu. Kazak izmariti parmaklarıyla söndürüyor ata binerken. Aradığını bulacak düşman, diyor ve biraz sustuktan sonra sert sert bana dönüyor. Moskova'ya yolun düşerse her yaştaki Don kazaklarının göreve hazır olduğunu söyle, Aleksandrıç. Hadi, eyvallah bana. Ot biçimi alanına gidiyorum. Kadın yurttaşlara yardım etmeye. Binici bir dakika sonra kayboluyor gözden. Sadece at toynaklarının vadinin kumlu yamaçlarından kopardığı hafif, rüzgarda yüzen toz kümecikleri gittiği yolu belli ediyor. Akşam Mohovski köy Sovyeti'nin merdiveninde bir grup kolhozcu toplanmıştı. Genç sayılamayacak yaşta, çökük yanaklı kolhozcu Kuznetsov durgun bir sesle konuşuyor, iri, yorgun elleri dizlerinin üstünde sakince yatıyordu. Yaralanıp tutsak düştüm onlara. Azıcık iyileşince çalışmaya gönderdiler. Sekizer sekizer pulluklara koşuyorlardı bizi. Alman toprağını sürüyorduk. Daha sonra maden ocaklarına gönderdiler. Norm 8 ton kömürün yüklenmesiydi. Ama güç bela 2 ton yükleyebiliyorduk. Normu yerine getirmedim mi dövüyorlardı. Yüzünü duvara çevirtip durduruyorlar ve ensene kafanın duvara çarpması için vuruyorlardı. Sonra da dikenli telden yapılma bir kafesin içine sokuyorlardı. Kafes alçaktı ancak çömelerek durabiliyordu insan. 2 saat durdu mu kendi çıkamazdı oradan. Ocak demiriyle çekerlerdi adamı. Kuznetsov dinleyicileri sakin gözlerle süzüyor, gene sakince devam ediyordu. Bir bakın bana. Hem zayıf hem de hastayım şimdi. Ama 70 kilo çekmiyordum. Ne hale koymuşlardı beni. Sayılı sessizlik dakikaları ve gene kolhozcu Kuznetsov'un sakin sesi. Şimdi iki oğlum Alman faşistleriyle dövüşüyor. Bana da öyle geliyor ki artık gidip hesaplaşmanın zamanı geldi. Yalnız kusura bakmayın vatandaşlar, tutsak almayacağım onlardan. Yapamam bunu. Derin bir bekleyiş sessizliği. Kuznetsov gözlerini yerden kaldırmadan titreyen, kararmış ellerine bakarak konuştu.
Tabii, özür dilerim yurttaşlar. Ama sonuna kadar sömürdüler sağlığımı. Eğer savaşmak gerekirse, askerlerini alırım tutsak olarak gene de belki. Ama subayları alamam. Alamam, hepsi bu. En korkunç şeyleri bu subay baylar yaptılar bana. Kusura bakmayın artık. Kuznetsov uzun boyu, zayıf vücudu ve birden nefretle ışıklanıp gençleşmiş gözleriyle ayağa kalktı. Vaşçeyevski köyünün kolhozunda savaşın ikinci günü küçüklü büyüklü herkes tarlaya gitmişti. Yaşlılıklarından ötürü çoktan beri çalıştırılmayanlar bile oradaydı. Köyün yakınındaki harman yerinin temizlenmesinde baştan aşağı yaşlı erkek ve kadınlar çalışıyordu. Çok eskilerden, yaşlılıktan yeşermiş bir dede, titrek bacaklarını geniş geniş açmış, oturarak elindeki kürekle otları ayıklıyordu. ''Ne o dedeciğim, oturarak mı çalışıyorsun?'' ''Belim zor bükülüyor evladım, oturarak daha kolayıma geliyor." Ama gene orada çalışmakta olan yaşlı kadınlardan biri, ''Eve git sen dede, sensiz de üstesinden geliriz." deyince ihtiyar, yeni doğmuş çocuk gözleri gibi renksiz gözlerini ona doğru kaldırdı, sert sert karşılık verdi. ''Üç torunum savaşta. Benim de bir yararım olsun hiç olmazsa onlara. Hem sen bana akıl öğretmek için gençsin daha. Ben yaşa gel, o zaman öğretirsin." İki duygu yaşıyor Don Kazaklarının yüreğinde. Yurt sevgisi ve faşist işgalcilere karşı nefret. Sevgi sonsuzluğa dek yaşayacak. Nefret de, bırakalım, düşmanlar tümüyle darmadağın olana dek yaşasın. Bu nefreti ve halk öfkesinin o soğuk coşkunluğunu uyandıranın hali yaman olacak. Son.